Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şöyle büyük bir kazan, azıcık suyumuz, bir de sulu boyamız, azıcık da iki tane fırçamız var. Şimdi bu büyük kazanın içine güzel renkli bir şey yapacağım. Küçük bir çorba diyebiliriz <laughs> genellikle. Büyük bir kazan suyum var. Neler neler yapabilirim onu bilmiyorum. Hangi renk çıkartmamı istiyorsanız aşağı yorumlara diyorum hala ya. Yorumum <laughs> kapalı. Siz içinizden söyleyin, ben duyarım. Merak etmeyin. O zaman şimdi şu hangisine başlayalım? Hangisine başlayalım sizce? Bununla başlayalım değil mi? Evet, bununla başlayalım. O zaman ilk suyumu böyle nemlendireyim bunu. Ama ilk sulu boyamızı açmamız lazım değil mi? Arkadaşlar şimdi suyu açtım. Şimdi suyumu döküyorum. Döküyorum. Suyum bembeyaz. Suyum bembeyaz derken biraz normal su. İçmelik su zaten. Bu içmelik su zaten. Ama ben sulu boyayı içmeyeceğim tabii ki de. İçmelik su doldurmuşum yanlışlıkla. Şimdi o zaman azıcık size aşağı indireceğim. Şöyle görmenizi istiyorum. Böyle görmenizi istiyorum aslında ben sizin. Ama olmuyor. Babiş. Hani bir şey söylüyorum. Böyle ben aşağı göstermek istiyorum da arkadaşlarıma. Böyle kaldırmak zorunda kalıyorum.
Ne babam?
Bak aşağı indirmek istiyorum ben bunu.
Ha?
Ben bunu aşağı böyle göstermek istiyorum. Arkadaşlar edelim.
Ha, o kadar inmez ama. Onu böyle alırsan, ya da ben tutayım.
Ya da sen tutma, oraya koy. Arkadaşlar. Olsun. O zaman şimdi beni de görüyorsunuz. Ben aşağı eğilip eğilip şey yaparım. Ben size rengini de söyleyeyim arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Şimdi böyle yapma, böyle göstereyim. Heh. Arkadaşlar şimdi böyle sırayla ben size renkleri söylüyorum burada. Siyah, siyah, kahverengi, sanırım bir daha açık kahverengi, açık yeşil, koyu yeşil, koyu mavi. Ha, açık maviymiş o. Koyu mavi, mor, pembe, pink, orange, yani turuncu, Bu bir şeyler ama ne bilmiyorum. Bir de sarı var. O zaman başlayalım hiç durmadan. Karıştırıyorum, karıştırıyorum. Fokurdamıyor. Biliyorum. Biliyorum fokurdamıyor. Biz de o sırada konuşuruz. İyi olur. O zaman ilk siyaha batırıyorum. Ha bu arada arkadaşlar hangi renk olacağını içinizden tutun.
Bakalım 13 onlar orada iş yapıyor.
Ben ne desem, ne desem, ne desem.
Evet, ortada iş yapıyorlar.
Ya da ben bir şey söylemeyeyim, size bırakayım onu.
Evet.
Bakalım hangi renk çıkacak. Aa, siyah yetmedi.
Başka ne yapacağım? Domates alacağım.
Azıcık siyah oldu suyumuz. Şimdi kahverengi. Kahverengi alıyorum arkadaşlar. Şöyle kahverengi bakın. Suyumu inşallah görüyorsunuzdur. Ben arada bir kaldırıp size göstereceğim zaten. 3 tane şey yapayım.
Manyak ya.
3 tane, üçüncü de bitireceğim. Sonra size göstereceğim. Bakın böyle devam ediyor. Şimdi size göstereceğim. İnşallah düşmez. Bakın şöyle bir renk oldu. Arkadaşlar durun. Heh. Tamam, devam ediyorum. Beni göremezsiniz. Ben kendimi göstereceğim çünkü ben görüyorum. Karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum. Şimdi açık yeşille devam ediyorum. En sonunda güzel bir karışım yapacağız. En sonunda azıcık daha su dökeceğiz ve baştan her şeyi tekrarlayacağız. Şimdi koyu yeşil. Şimdi size İngilizce devam edeceğim ama Türkçesini de söyleyeceğim. Şimdi blue'yu yapıyoruz. Yani maviyi alıyoruz. Açık mavi. Açık maviyi aldık. Yeşile dönüyor. <laughs> Şimdi koyu maviyi alıyorum. Blue, koyu mavi. İkisine de blue dedim aslında ben. Çünkü bilmiyorum. Oo, daha da koyulaştı. Daha da güzelleşti. Su yeşili oldu arkadaşlar. Şu moru da koyalım. Purple'ı da koyalım. Purple'ı. Zaten görüyorsunuzdur fırçam da purple. Azıcık daha koyalım ondan. Çünkü hiç renk vermedi.
Bundan sonra koyuyorum. Kendi yayılsın. Onu karıştıracağım. Şimdi size göstermek için alıyorum. Bakın böyle bir renk. Çok koyu oldu ya. Koyu gri mi deseydik? Çünkü griye dönüyor. Acaba ben size rengini göstermesem mi? Çünkü siz ona göre söylersiniz. Ben de ona göre söylerim gerçi. Ama ben tutmadım. Zaten size bıraktım onu. Ama size güveniyorum. Asla yapmazsınız öyle bir şey. Size güveniyorum ben. Çünkü siz benim canlarımsınız. Bu aralar bayağı bir video çekmem lazım. Çünkü bütün YouTuber'ların 100 tane videosu var. Benim daha bu videoyu da eklersem 34 olacak. Onların 100, benim 34. Çok adil olmaz yani. Hiç adil olmaz. Ay bu griden dönmüyor. Ne yapacağız? Sizin kaybetmenizi istemiyorum. Azıcık rengini değiştirmem lazım benim. Ne renge değiştirsem acaba? Kahverengiye mi dönüştürsem? Yok yok, başka bir renge dönüştürürüm ben. <laughs> Arkadaşlar sakın böyle zararlı bir şey yapmayın. Benim de zararlı değil aslında. Suyun rengini değiştiriyoruz. Şimdi renklerimiz bitti. Azıcık daha suyumuzu koyuyoruz ve baştan yapıyoruz gene. Suyu bu sefer çoğalttım. Bakın bu kadar suyum kaldı şu an. Kazanda bir sürü su var. Azıcık karıştıralım. Fokurduyor. Duyuyorsunuzdur. Bakın şimdi. İyi dinleyin, tamam mı? Arkadaşlar mesaj geldi ama şu an okuyamam. Özür dilerim ben şu buradan yazan için. Arkadaşlar bu arada biz 8 dakikada çekiyormuşuz. Ha, unutmayın. Neydi? Like atın, abone olun, zile tıklayın. Bunu unutmayın. Baştan siyahımızı koyuyoruz. Bence şu siyahla kahverengi işi bozdu. Azıcık siyah koyayım. Ondan sonra kahverengileri geçeyim. Değil mi? Öyle mi yapsam? Öyle yapayım öyle.
Ya da kahverengileri, her şeyi koyayım. En sonunda ben size rengini göstereceğim. Kazananlar like atsın. Ay, kazananlar like ve abone. Kaybedenler de like ve like. Kaybedenler için like. Ama kazananlar için abone. Abone ve like olsun. Kazananlar ve kaybedenler için buradan öpücük atıyorum. Öpücüklerle herkesi buradan öpüyorum. İnşallah bu videoyu severek izliyorsunuzdur. Ben çok eğleniyorum mesela. Siz varken ben nasıl eğlenmeyeyim? Nasıl bu yanaklar gülmesin? Siz de gülün hep. Bu yanaklar gülsün bak sizin için. Sizin için gülüyor.
Vermemiş.
Bakın sizin için gülüyor.
Pazarda sünnet çınarı önü çevre yolu gibi köşe başı.
Bakın böyle yeşil. Yeşil çok gözükmüyor. Aa, çok kötü bir renk oldu. <laughs> Şu an çok kötü bir renk oldu. Mavi kurtar bizi. Bundan sonra açık renkler atıyorum, yeter. Açık renk elime de bulaştı. Ya Rabbi, elime de bulaştı. Bakın. Mavi hadi kurtar bizi bari. Bak o kadar uğraşıyoruz. Artık daha mavi lazım bize. Arkadaşlar mavi kalpler yollayın da maviye dönsün şu. Mavi kalp çizin hemen bana. Lütfen. Bu renk nasıl dönecek? Nasıl kazanacaksınız siz? Ne yapacağız? Sizin için kazandıracağım ama sizi. Herkesi kazandırmak istiyorum. Herkes bir renk tutsun. Azıcık daha mı mavi koysam? İyice, iyice griye dönecek. Sanırım. Ama iddiada Allah! Elimi artık suya batırıyorum. Ay, her yere mavi bulaşıyor. Yeter. Arkadaşlar özür dilerim ama ben hemen gelmem lazım. Hemen geliyorum. Ne olur durun. Ne olur durun. Hemen geliyorum. Hemen hemen hemen. Hemen geliyorum.
Arkadaşlar geldim arkadaşlar. Özür dilerim şimdi. Zaten 12, 12 dakika olmuş. Ay, hiç bu kadar uzun videom olmamıştı. Şimdi karıştırıyorum. Biraz daha mavi. Arkadaşlar, biz mavilerin kralı olduk. Gerçekten mavilerin kralıyız artık biz. Arkadaşlar, bu arada siz hangi takımı tutuyorsunuz? Galatasaray mı, Beşiktaş mı? Artık bilemem ama Bursaspor mu? Bilemiyorum. Siz yorumlara yazın. Ben Galatasaraylıyım. Bir de Beşiktaşlıyım. İkisini de çok güzel tutuyorum. Ama Galatasaray sanırım kaybetti. Sanırım ama. Arkadaşlar, son 3 şeyim kaldı. Kesinlikle bu renkten dönmez. Bu renkten dönmez. Nasıl korkuyor? Son olarak arkadaşlar bitti. Azıcık daha su koyup bitiriyorum videoyu burada. Bunu da bitirdim. Bakın. Arkadaşlar, size rengini göstereceğim şimdi. Azıcık daha mavi ekleyeyim. Mavilerden bıkmıyoruz. Hep mavi ekliyoruz. Arkadaşlar, rengimiz. Rengimiz çok komik bir renk oldu. Ama yeşile çaldı. Size buradan simsiyah gözüküyor. Ama gerçek rengi böyle simsiyah değil. Koyu yeşil. Koyu yeşil arkadaşlar. Unutmayın. Koyu yeşil. Kazananları buradan öpüyorum. Kaybedenleri de öpüyorum. Kazananlar like atın, abone olun. Zile tıklayın. Kaybedenler like atın, abone olun. Bu kadar. Sizi öpüyorum. Size goodbye. Goodbye diyorum. Görüşürüz. Bye bye. Öptüm.